Görüş açıma gelseydim var ya seni çok fena bitirecektim Sarp. Neredesin lan? Adam rampayı çıkamıyor. Hop! Lan çabuk ye bunu. Ye bunu. İşte bu be. Oldun mu boruyu Sarp? Terbiyesiz Sarp. Evet arkadaşlar. Sarp'a bir tane roket hediye ettik.
Ben bu oyundaki şansımı ne zaman kıracağım ya? Bazuka gelmez. Araç bozulur.
<laughs> Orta parmak. <laughs>
Gelmesin ya.
Orta parmağı gördün mü Sarp? Sakla, lazım olur. <laughs> Arkadaşlar bir dakika dur.
Ya başlarım böyle şey.
Oo, lan mermi bitti, mermi bitti. Mermi bitti.
Ne oluyor?
Lan. <laughs>
Böyle bir şey yok ya. Bu harita bug'lı ha.
Suratına dipçik vurdum. Suratına dipçik vurdum arkadaşlar. <laughs>
8 kere sol klik yapıyorum. Benimki silahla vurmuyor. Seninki tek seferde vurdu.
Abi rezalet. Aldın mı orta parmağı Sarp?
Cidden bug'lı bu oyun.
<laughs>
Vallahi bak bunun açıklaması bak. 8 kere sol klik yaptım vurmuyor sana. Ha bug veya lag. Bilmiyorum.
Lan Sarp.
Ben nasıl mıydı?
Oğlum yenildiğini kabul et. Yenildiğini kabul et.
Ya ben zaten her zaman yenilmeyi kabul ederim de ya.
<laughs>
Başlarım böyle yarışa ya. Yeter be.
Sarp, Sarp, Sarp geziyor. Sarp taklaya gireceksin. Sarp çok hızlı gidiyorsun bak. Çok hızlı gidiyorsun Sarp. Sarp. <laughs> Sarp. Ulan.
Bırak ya.
Aldın mı boruyu Sarp?
Ya bırak ya.
Nasıl ama arkadaşlar? Yine DNF King. <laughs> Sarp da. <laughs> Harekete bak. Sarp taklaya geldin oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar, Sarp'ın şu an vücut dili devreye girdi. Çünkü kutu <laughs>
Ya abi bırak ya. Habire düşüp.